Düşünülmektedir. dokuz nokta beş gün sonrası ise yaklaşık nokta altı doğu yörüngesine dört nokta dört gün sonra erişmiş olacağız. beş nokta bir gün sonra
Türk gemisinin de yine yapım aşamasında ve gözlem aşamasında olmuş olmaları açısından
lisans problemi olan özellikle maç yayınlarıyla ilgili sadece Türkiye'ye dönüş şifresiz yayın yapma imkanı uydularımız
üstünden fırlatılış anı bu şekilde gerçekleşti. Yaklaşık beş ton ağırlığa ve bin yedi yüz elli megahertz'den ayrılacak ve e, uzayla tanışmış olacak.
İnşallah planlandığı gibi yörüngesine ulaşır ve
Allah'tan temennimiz bu süre içerisinde herhangi bir kazaya e, uğramadan e, hedefine ulaşması ve yörüngesine yerleşmesini e, dört gözle de bekliyoruz ve takip ediyoruz ve temenni ediyoruz. dört A uydumuz e, bu programın başında Genel Müdür Yardımcımız Ali Bey'in de teknik sunumlarında ifade ettiği gibi e, iki bin bir yılında, iki bin birde miydi sipariş verilişi?
Ee, iki bin on bir efendim.
iki bin on, pardon, iki bin on bir yılında Japonya'da e, yapımına başlanmış ve e, yakın bir zamanda Sayın Başbakanımızın da orada teslim aldığını e, yine görüntülerde gördünüz. Ve Kazakistan'daki bu uzay üssünden de hep birlikte buradan uçuşunu, uzaya girişini de seyretmiş olduk. Daha önce fırlatılmış olan uydularımızın artık e, kapasitelerinin dolması ve yavaş yavaş da ömürlerinin sonunun yaklaşması nedeniyle ihtiyaca cevap veremez durumda olmaları nedeniyle bu uyduları planladık, yaptık ve ilkini bugün uğurladık. İnşallah bu yılın ikinci yarısında dört B uydumuzu da uzaya fırlatma imkanını bulacağız. İnşallah yine hep birlikte Allah ömür verirse burada bunu birlikte seyretme imkanı bulacağız. Bu uydularımız sayesinde artık Türkiye televizyonları Dünyanın her tarafında izlenir duruma gelmiştir ve daha da iyi gelecektir. Bu sayede Türk kültürünü, Türkiye'deki her şeyi çevremizdeki ülkelere de ulaştırmış olmaktayız. Nitekim çevremizde birçok ülkeler var ki Türk televizyonlarını izliyor ve Türk dizilerinin hayranlığını e, söylüyorlar ve bunu da sıkı sıkı takip ediyorlar. Hatta bazı Türk ülkeleri, Türkiye ülkelerde, cumhuriyetlerde şu anda on on iki yaşının altındaki gençlerin Türkiye lehçesiyle Türkçe konuşmaya başladıkları söyleniyor. Bu işte uydularımız sayesinde oralara ulaşmamızın bir nedenidir. Böylece e, Türk kültürünü, Türkiye'yi e, dünyaya daha çok tanıtma imkanını da bulmuş olacağız. Bu da bu uydunun diğer bir getirisidir.